Şöyle çiçeklerimin videosunu çekeyim. Bu tavşan kulağı. Bu da bunun adını bilmiyorum. Bunun da bilmiyorum. Maşallah bu da çok güzel oldu. Sonra bunlar sukulent. Bu tesbih çiçeği. Bu çam ağacımız. Bu da öyle bir çiçek. Bu kamkat. Kamkatımız bayağı güzel. Burada da gül gül böyle küçük küçük hep güller. Bu da sukulent, değişik. Bu da sukulent diyorlar. Gelelim buraya. Burada çileğimiz var. Burada da yine sukulent. Ya şuna her sene böyle açar bu. Çok güzel açar. Rengine bayılıyorum bunun. Böyle. Burada da var sukulent. Bunlar da çileklerimiz. Buna da kedi kuyruğu mu diyorlar, ne diyorlar? Yine buradaki de sukulent. Bu da değişik sukulent. Hep isimleri var da benim aklıma gelmiyor. Bu da öyle sarı sarı açıyor. Yine tomur vermiş. Bu da ne diyorlar buna? Yılan e, kaktüs. Açacak bu da. Hep tomur vermiş. Burada da yine kedi kuyruğu. Burada da yine sukulent. Burada da hep onlardan birer tane ektim. Burada da yine şuna da bayılıyorum rengine. Bu da çürümüş sanki ama yanından yavrulamış. Burada da yine kaktüs. Bu da yine, tabii bu yeniliyor şu kırmızıları, çiçekleri. Alayım bir tane. Çok güzel mayhoş tadı var. Çileğimiz. Çileğimiz. Bunu da Leylo'dan almıştım. <laughs> Soğan almaya gittiğimde. Böyle. Bahçemiz. Burada da yine kamkatımız var. Burada pancar ekmiştim. Yapraklarını yiyorum. Şöyle koparıp. Mum çiçeğini budadım ben. Burada da maydanozum var. Burada da yine çam var. Kılıç çiçeğim, soğanlarım, sarı süs biberim. Saadet ekti bunu ama fazla gelir bu saksıya. Burada da maydanozum var. Burada kekiklerim var. Burada da defne yaprağım var. Maşallah şuradan ışkınlamış hep. Burada da yine kılıç çiçeği. Böyle bu kadar. Heh, burada da yine o. Niye bu böyle kurumuş gibi olmuş ya? Tüh.
Öyle işte. Ben bunları çok seviyorum ya. Yani bir ay, iki ay da susuz kalsa bu sukulentler, kaktüslere bir şey olmuyor. Şunun rengine bayılıyorum. Bu sarıya da, şu kırmızıya da, şu beyaza da. Hele bunlara. Bunu yeni aldık bu çam ağacını. iki yüz elliye aldık. Saksısını değiştireceğiz. Saksı da aldık. Öyle arkadaşlar.